1994 yılında arkeologlar Palenque adlı Maya yerleşiminde bir mezar keşfetti. Kırmızı toza bulanmış bir kadının kalıntılarını barındıran bir tabut ve içinde inciler, yeşim taşları ve bir sürü koleksiyon malzemeleri bulunuyordu. Kafasının çevresinde bir taç ve cenaze maskesi bulunmaktaydı. Araştırmalar sonucunda Kırmızı Kraliçenin öldüğünde 60 yaşında olduğu sonucuna ulaşıldı. İlgi çekici olan şey şu ki güç sadece erkekler tarafından devredilen bir kavramdı. O dönemlerde kadınların bu tarz mevkilerde bulunmalarına dair kalıntılar dünyanın başka hiçbir yerinde karşılaşılmamıştı. Dünyada başka bir kadının gömülürken bu şekilde onurlandırıldığı bir mezar yoktu ve bu keşif ilk olma özelliği taşımaktadır. Bu resim arkeologların La Venta, Meksika'da buldukları olmak taşı kafa üzerinde çalışmalarını gösteriyor. Toplamda 17 kafa heykeli bulundu ve bu keşif beraberinde çok fazla soru getirdi. İlk olarak insanlar o zaman da bu kadar büyük ve ağır heykeller üretmeyi nasıl başardılar? Bu heykelleri hangi aletler kullanarak yaptılar? Bu heykelleri hangi araçlarla taşıdılar? Dahası bu büyük kafa heykellerine hangi amaç uğruna ihtiyaç duyuldu? Bu 17 kafa heykelinin yanında birçok küçük heykel daha bulundu. Ancak amaçları hala keşfedilmiş değil. Utah'ta bulunan Büyük Havza Milli Parkı'nda ağaca yaslanmış 1873 model Winchester marka bir tüfek bulundu. 1870'lerde o bölgede bir sürü maden ve çiftlik kurulmaya başlandı. Tuhaf olan şey 100 yıldan uzun bir süredir hiç kimsenin o tüfeğe dokunmamış olmasıydı. 1885'te gezgin ve mucit olarak bilinen Büyük Farini çölde keşfettiği gizemli bir şehir hakkında rapor hazırladı. Bu raporlar İngiliz Kraliyet Arkeologlar Topluluğu'na yönlendirildi ve bulgularını detaylandırdığı bir kitap olarak yayımlandı. Farini'nin iddiası şehir yay şeklinde inşa edildi ve bazı kısımlarının kum altında gömülü olduğuydu. Profesör A.J. hikayeyi araştırdı ve rapordaki şehrin anıt taşlarının duvar sanıldığını sandı. Ancak 2016 yılında Kalahari Çölü'nde yapılan araştırmalar sonucunda Farini'nin raporunda bahsedilen kalıntılara ulaşıldı ancak gerçek mi, sahte mi oldukları hala bilinmiyor. Bir hikayeye göre Büyük İskender'in vücudu altından bir tabuta koyuldu ve İskenderiye'ye gönderildi. Oradan da kayboldu. Büyük İskender'in vücudunun Lübnan'da bulunduğuna dair söylentiler mevcut. Aslan kafası şeklinde miğferi olan bir savaşçının tabut üzerindeki resmi Büyük İskender'e fazlasıyla benzemekteydi. Daha sonraları fark edildi ki bu kalıntılar eski Lübnan kralına ait. 2014 yılında Makedonya'da bir iskelet bulundu. Bilim insanları bu iskeletin Büyük İskender'e ait olabileceğini düşündü. Bu varsayım DNA testleri halka açıklanana kadar gizemini sürdürecek.
Kalumba şehri olan San Bernardo her yıl daha fazla turist çekiyor ve turist akımına sebep olan gizemi bilim insanları yıllardır çözemiyor. 1957 yılında yerel bir mezarlığın su basmasıyla insanlar mezarlıkta bulunan yakınlarını başka mezarlara taşımak zorunda kalıyor. Ancak bu işi gerçekleştirmek üzere alınan işçiler bazı mezarlarda buldukları cesetler karşısında şaşkınlığa uğruyor. Çünkü bazı cesetler doğal olarak mumyalanmış gibi görünüyordu. Bölgede yaşayan insanlar şayot kabağı içeren bir beslenme düzeni benimsedikleri ve bu sebeple öyle kalabildiklerini açıkladı. Ancak bu durum kıyafetlerin de onlar gibi korunmuş olduğu gerçeğini açıklamıyordu. Müzede hala bu mumyaların fotoğrafları sergilenmektedir. 15. yüzyılda Cengiz Han'ın büyük bir savaş kazandığı bir yer bulundu. Efsaneye göre Cengiz Han oranın kendi favori yeri olduğunu söylemiş. Mauri Crovetti adlı amatör bir arkeolog hayatının 40 yılını o bölgede bir mezar arayarak geçirdi. Amatör arkeolog Burç Nehri'ni aramaya başladığında bu nehrin haritacılar tarafından bilinmediğini fark etti. Barut'un Burç adlı bir yer ismine denk geldi ve burada araştırmalar yapmaya başladı. Amatör arkeolog kendi tahmininden şüphe duymasa da kazılar sonucu mezarın yeri hala bulunamadı. Bu kubbe mezar Ankolo Neçporopes bölgesinde bulunuyor. Roma İmparatorluğu zamanından kalma bu mezar Trakya ve Roma gelenekleri için ortak bir mirastır. Bazı araştırmacılar mezarın o zamanlarda yaşamış bir kahramana anıt olarak yapıldığını iddia ediyor. Bugün hala bilim insanları bu yapının esas amacını çözebilmiş değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.